Hepinize mükemmel ama mükemmel bir challenge'la selam arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 1 vs 5 deneyeceğim. Karşıda birden çok rank, işte altın, plat, diamond, çeşitli çeşitli ranklardan oyuncular var arkadaşlar. Sabit rank değil. 1 vs 5 deneyeceğim. Sadece A kapıdan girecekler. Başka hiçbir yerden gelmek yok. Silahlar serbest, istediğini oynayabilirler. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Güzel bir challenge yapmak istedim. Umarım eğlenirsiniz. Bu videoyu sizlerden 100 like bekliyorum arkadaşlar. Like butonuna basıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni bu şekilde çok çok destekleyebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen geçiyoruz karşılaşmamıza. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birini vurduk. Ay. Oğlum var ya. Çok zor. Aa, benim şerifim. Şuradan bir şerif satın alalım. Aa, hayır. Çok yakın, çok yakın, çok yakın. Bakalım şuradan başlayalım bir daha. Nasıl yapacağız ki ya? Şuraya bir cross koyalım. Şöyle bir. Bir tanesi indi. Oy çok kalabalıklar oğlum. Kanka kafamı çıkartamıyorum ki. Şöyle iki. Spike'ı düşürdük. Şöyle 3. Omen nerede? Omen kayıp. Omen'ı görmem lazım. Omen! Hayır! Deşim yetmedi. Boyu yetmedi çarın. Kısa boylu jet. Pig jet. Ya şuraya bir çift scope mu denesem ya şöyle. Oy, biri shoulder atıyor, biri geçiyor. Sen bir yat. Sen de bir yat. Hayır. Oğlum ya. Şöyle bir vandal deneyelim arkadaşlar. Vandal denemese miydik ya? Deneseydik, deneseydik. Yok yok, denemeyek. Deneyek la. Deneyek la. Vandal vandal, iyi ki vandal. Işık muhafızı vandal. En çok muhafız ben. Ben muhafız, muhafız ben. Krediim var. Hem sniper hem taarruz yapayım. Sonuçta böyle bir kural koymadık. Oğlum nasıl mislerim bunu ya? Sen yerde bir kal. Sen de kalacağım birazdan yerde. Çok iyi. Bir kill daha. Aa! Nasıl ya? Vurmam lazım. Şuraya bir atalım şunu. Şöyle başlayalım taarruzda bir one tap.
Vın bas gaza işte sana tas kafa.
Taarruzun gibi. Sonra Omen'i vurdum. Hayalet öldü. Chamber'ı vurdum. O da öldü. Buraya çıktım. Şu jet'i vurdum. Ultimi açtım. Bir Q attım.
Şuraya geçeni vurdum. Bir Q daha attım. Nerede bu? Sayda girdi değil mi? O burada galiba. Taşta mı o? Nerede? Oo gördüm. Hemen şöyle bir smoke. Fake smoke. Gördüm onu. Tık tık tık. Olur. Hata olur. AP'mize geçtik. Woo, işte bu bebeğim. Motherfuckers man. Geldik burada Valorant oynama. Diz çök. Diz çök. Hemen şuraya bir geçiş yapalım arkadaşlar. Çift toplu operatörümüzle koyduk cross'umuzu. Zınk. Hiç karbon atamadım daha bu arada. Lan oğlum chamber. Çok gitmesin dash. Jump picking. Allah SC'ye bas. Buradan bir şerif satın alalım. Tak. Şerifle şerifle. Motherfuckers man. Öyle mermileri bitirirsen öyle zıplarsın. Hayal et. Mor pelerinini yırttım. Hem al. Ağzını payını verdik yanlış ya. Şuraya çift scope başlamak en mantıklısı ya. Taktik. Hemen. Oo hey hey hey. Smoke'unu at işte geçem gidem. Şuraya, oo oğlum o nasıl erken çıktı lan? Kapı kalkarken mi çıkabiliyor? Çok az canımı bıraktı ya. Öndeki Omen'a vurdum bence. Fenalık menalık. İşte böyle her gece böyle. Her gece böyle, bu gece böyle. Şuraya bir atalım şunu. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Oğlum bak Jet çok taktiksel çıkıyor ya. Cypher harbi var ya, kol piklerini iyi atıyor ha. Son eli almam lazım ya.
Tamam kardeşim.
Buradan beni kimse vuramaz ki.
Tabii efendim.
Ben buradan cross'uma çıkanı patara kütere vururum.
Tabii efendim.
Bak vuruyorum patara kütere. Bak her yer patara kütere, gördünüz mü? Helal olafan beni de vur. En önemli sorumuz burada nasıl vuracağız?
Ben şuraya cross koyacağım. Şöyle. AP oynayacağım. <laughs> Yoksa çok zor. Çok zor, aşırı zor.
Ezelim şu malı.
Woo! Çamber. Oy, çok fazla eritiyor ya. Kanka ben savunmada neden böyle vuramadım? Saldırıda vuruyorum.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Hayalet. Arkamdan bir çıkarsan. Rabbim sen koru. Mevlam. Ya Omun beni çok korkutuyor ama hiç fark etmiyor. Mon gittiği süre boyunca sesimi yaptım arkadaşlar. Anladınız mı?
Seçip saldırıyoruz. Tamam.
Bilmeyenler için çeviri çetim.
Dikkat edin.
Bir bıçak açalım ya.
Bıçaklandı. Bir düşman kaldı.
Çok iyiyim. Nerede bu? Woo! Oğlum neydi lan bu? Ay man. Oğlum kazandım lan TD galiba. Benim. Yanına şunu al abi, bunu al abi dediğiniz varsa eğer söyleyin, onları almaya çalışalım. Alırsak bir de onlarla deneyelim. Belki onlar benden daha iyi bıçak kullanıyordur. Şu hale bak. Az önce bıçakları şap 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 vuruyorduk. Şimdi benim bıçaklar kanka çatal bıçak meyve takımı. Karaca'daki bıçaklar gibi gidiyor kanka, demir bıçak.
Göster.
Adama sıfır vurmuşum. Bıçaklar gitmiyor ki.
Tabii efendim.
O zaman izle şimdi, çok sinirlendim. Çok sinirlendim, mis yok. Mis yok. Çok sinirliyim. Çık. Şuna bir. Şuna iki. Bu ne, adam gelmiş. Sana bir noskop geliyor, yakala. Sen de bir tane şerifi yedin, gel.
Bir düşman kaldı.
Buna da bir şekilli one tap. Gel gel bıçak gel. Gel gel. Amene. Bak atayım. Nasıl taktik? Ben çünkü daha avantajlıyım. Çıkabilir o ezbere iki tane çıktı işte gel.
Tamam kardeşim.
Ya kardeşim. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Çık. Nerede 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 nerede? Arkamdan gelirse söverim.
Ya abi ben vuramam böyle. Yakala. Tak.
Bak bak.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Orada şey olur. Bak bak.
Hadi at bıçak, gökyüzündeyim ki. <laughs> Ama smoke bitti, smoke bitti. Ya. <laughs> Q bitmiş kanka, ben de adamla aşağı yukarı bakarak dalga geçiyorum bir de. 13-9. Ama biraz birkaç tane de el verdiler. Clickbait asla yapmam, yapmayı da sevmiyorum. Yenemeyeceğim belli zaten. Maksat insanlar gülsün, eğlensin. Kardeşlerim birkaç el verdiler abisine ama geri kalanlarda hak ettiğim eller gerçekten var. 18 tane inter ha. Şşş. Şşş. Arkadaşlar 65 kill çıkarmışız. 700, 765 çatışma skoru. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. İnşallah keyif almışsınızdır izlerken. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Neden böyle konuşamadım bilmiyorum. Kapanış yapamadık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizler de bu videoya katılmak istiyorsanız hemen açıklama kısmından Discord'a gelebilirsiniz. Elinize sağlık diyorlar. Sizlerin de kardeşim. Eyvallah cansınız.